Ben de kendilerine birer ileti göndererek kutlama dileklerimi sunmuştum. Bugün Özgür Bey nezaket gösterdi. Arkadaşlarıyla birlikte beni ziyaret etti. İçinde bulunduğumuz süreci, Cumhuriyet Halk Partisi'nde yapılması gereken düzenlemeleri, o arada Türkiye siyasetini, yine o arada yerel yönetim seçimlerinin önemini bir sohbet ortamında değerlendirdik. Sayın Özgür Özel benim çok sevdiğim, çok beğendiğim, çok değer verdiğim bir partilimiz, parti büyüğümüz, parti yöneticimiz. O nedenle kendisiyle böyle bir sohbet yapmaktan, böyle bir görüşme yapmaktan daha doğrusu çok büyük bir memnuniyet duydum. Sayın Özgür Özel'e ve arkadaşlarına en içten başarı dileklerimi sunuyorum. Ziyaretleri nedeniyle bir kez daha teşekkür ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, neza Sayın Genel Başkanım, nezaketiniz için, bizleri kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bugün bu ziyaretimizi İzmir Milletvekilimiz Sayın Gökçe Gökçen, İstanbul Milletvekilimiz Sayın Suat Özçağdaş ve Ankara Milletvekilimiz Sayın Umut Akdoğan'la birlikte gerçekleştirdik. Ben siyasi fikirlerimin oluşmaya başladığı, dünya görüşümün oluştuğu ve sosyal demokrasiye inandığım süreçlerde Türkiye siyasetinde en yakından takip ettiğimiz ve fikirlerinden etkilendiğimiz, ortaya koyduğu hem yerel yönetimlerdeki yönetim anlayışıyla, daha sonra da sosyal demokrat siyasetin merkezi yönetimi açısından e, kendilerinin ortaya koyduğu yaklaşımlardan hep feyz aldığımız ve üzerinde tartıştığımız, örnek aldığımız bir siyaset büyüğümüz olan partimizin önceki genel başkanlarından Sayın Murat Karayalçın'a bu ilk ziyareti gerçekleştirmeyi ekibimizle birlikte uygun gördük. Ee, zira Cuma günü sizlerin de takip ettiği hem tutum belgemizi açıklamıştık hem de önümüzdeki kurultayla ilgili iddiamızı ortaya koyduğumuzu ve adaylık düşüncemizi ifade ettiğimiz toplantıyı gerçekleştirmiştik. Tutum belgemiz hem Türkiye'nin sorunlarına, hem partimizin içinde bulunduğu duruma, hem nasıl partimizi, partimizde nasıl dönüşümler gerçekleştireceğimize, hem de partimizi nasıl iktidar yapacağımıza ilişkin önerilerimizi ve iddiamızı ortaya koyuyordu. Şüphesiz bu metin ortaya çıkarken e, metnin bileşenleri içinde parti mimarisine ilişkin çok sayıda önerimiz, örgütümüzü güçlendirmeye yönelik çok sayıda önerimiz, ilçe başkanlarımızdan, il başkanlarımızdan başlayarak partimizdeki siyaset odaklarını görünür ve etkin kılmaya yönelik önerilerimiz ve örgütlenmeye yönelik çok sayıda yeni fikrimiz var. Bu fikirlerin oluşmasında da Sayın Karayalçın'ın zaman zaman kamuoyuyla, zaman zaman partinin iç toplantılarında paylaştığı fikirlerden Esinlendiğimiz, örnek aldığımız kısımları oldu. O kısımları ifade ettik ve üzerinde tartışma imkanı bulduk. Şüphesiz bu kurultay ve ta, e, devamındaki bu kurultayın yerel seçimlerden önce mutlaka yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Devamında da bir yerel seçim olduğu için Sayın Genel Başkan'ın yerel seçimlerle ilgili tecrübeleri, yerel yöneticilerin yeniden aday gösterilmesi, yeni adayların belirlenmesi ve ilerleyen süreçte yerel yönetimlerin nasıl bir genel başarıyı tetikleyebileceği konusundaki fikirlerini, görüşlerini, önerilerini almak bizim açımızdan son derece kıymetliydi. Bugünkü toplantı, burada geçirdiğimiz bir saat civarındaki süre bizim açımızdan son derece kıymetli, son derece öğretici ve önümüzdeki dönem için yolumuza ışık tutan bir görüşme oldu. Ben bir kez daha Sayın Genel Başkanımıza göstermiş oldukları nezaket ve ev sahipliği için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, bu kongre süreci devam ederken işte hem İzmir hem Konya'da bazı gerginlikler yaşandı, bir liste gerginliği yaşanıyor. Öncelikle bununla ilgili değerlendirmeniz, bir de İzmir'de sizin konuşmanız sık sık sloganlarla kesildi. Orada bu talimatı verenler de sustur, susturamayacak ifadesini kullandınız. Kimler talimat veriyor, kim talimat verdi? Bu süreç kurultaya giderken e, özellikle de bu kongre süreci e, nasıl görüyorsunuz?
Müsaade eder misiniz?
Ama rica ederim, rica ederim.
Sonra. Ee, önce İzmir, sonra Konya, sonra Karaman kongrelerindeydik. Kongrelerde basına yansıyan tartışmalı durumun e, blok liste, çarşaf liste tartışmalarından kaynaklandığını ve hiçbirimizin hoşuna gitmeyen görüntüler olduğunu ifade etmeliyim. Biz temel yaklaşım olarak çarşaf listeyi savunuyoruz ve çarşaf listeden örgütümüzün taviz vermemesi gerektiğini, delegenin iradesinin doğrudan yansıtmanın çarşaf listeyle olmasını düşünüyoruz. Farklı görüşler olabilir ama bu farklı görüşlerin kürsüde ifade edilip işari oylamayla karara bağlanması lazım. Bunun ötesine geçen tüm görüntüler hepimizi üzüyor ve partimize fayda getirmiyor. Sözüme kıymet veren herkese buradan yapabileceğim çağrı Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki Cumhuriyet Halk Partisi'ne fikirlerin yarıştığı ancak kardeşliğin konuşulduğu, birlikte girilen kongre salonlarından el ele omuz omuza, hatta bazen kırgın gerilen kongre salonlarından barışı tesis ederek çıkmanın Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısını sağlayacağını düşünüyoruz. Önümüzdeki kurultay sürecinin bir bütün olarak içi ikili yarış olabilir, üçlü yarış olabilir, başka adaylar olabilir ama bir kardeşlik hukuku içinde ve fikirlerin yarıştığı ama sinir katsayısının hızla hepimiz tarafından düşürüldüğü ve herkesin bundan sonraki süreçteki e, e, iyi duygulara katkı sağlayacak yaklaşımlara da bulunması gerekiyor. Biz bu konudaki tutumumuzu sürdüreceğiz. Bundan sonraki süreçte de e, Konya'da ve ardından Karaman'da da çok coşkulu ilçe kongrelerine gittik. Hem İzmir'de hem Konya'da hem Karaman'da salonun içinde dışında gördüğümüz yaklaşım, üyelerimiz birliktelik istiyor, sevgilerini göstermek istiyorlar. Umudu yükseltmek istiyorlar, başarıya inanmak istiyorlar. Biz başarıya inanmış bir ekiple yola çıktık. Üyelerimizle aramızdaki bir duygu geçişinin kurultay sürecindeki en büyük gücümüz olacağını düşünüyoruz.
Bu e, e, Sayın Genel Başkan da herhalde e, bir süreç başlatmış bildiğim kadarıyla e, sizin engellenmenizle ilgili. Orada işte hani talimatı verenler kimler acaba?
Ee, şöyle, şöyle bir tartışma da oldu. Ee, bazı arkadaşlar Özgür Özel'i gençlik kolları sloganlarıyla kesiyordu dedi. Bütün salon biliyor ki, bütün kayıtlar orta ki o kürsünün yanına kadar gelmiş. Ayakta ve bütün gücüyle benim sesimi bastırmak için bağıranların hiçbirisi gençlik kolları üyesi değildi. Kimler olduğunu genel merkezimiz bir araştırma başlatmış. Ben de okudum. Kimler olduğu ortaya çıkacak. O kişilerin arkasında kimlerin olduğu da ortaya çıkabilir. Ama ben bunu asla ve asla gerek İzmir'deki gerek genel merkezimizdeki e, iyi niyetli siyaset arkadaşlarımıza mal etmek istemem. Ama kim yaptıysa onu genel merkezimiz çıkarırsa hep birlikte öğreniriz.
Sayın Özel, e, şimdi dün Karaman'da e, sizin M Y K üyeleri daha görünür olmalı ifadeniz e, Sayın Öztrak tarafından yanlış mı anlaşıldı? İtiraz geldi. Bununla ilgili değerlendirmeniz ne olur?
Ee, Sayın Öztrak tarafından yanlış anlaşıldı. Sonra Sayın Öztrak tarafından doğru da anlaşıldı. Ben kendisine cümlenin başında sakın bunu bu geçiş döneminde atanan genç M Y K üyelerimiz için söylemiyor, söylediğimi düşünmeyin diye cümleye başlamıştım. Sayın Öztrak e, kürsüyü yönetme, daha doğrusu kongreyi yönetme e, yoğunluğu içinde bu ilk cümleyi atlamış olacak. Dedi ki ya bizim M Y K üyelerimiz, mevcut M Y K üyelerimiz bu eleştiriyi hak etmiyor. Ben kendisine bu sabah saatlerinde hem metni hem videoyu yolladım ve Sayın Öztrak oradaki yanlış anlaşılmasının farkına vardı. Tahmin ediyorum bugün sorulursa düzeltir.
Özgür Bey,
Efendim bir de son, çok özür dilerim.
bir yandan da genel merkezde Merkez Yönetim Kurulu toplantısı var. Bu görüşme için mi katılmadınız? Bundan sonraki süreçte de eski genel başkanlar Altan Öymen ve Hikmet Çetin'i de ziyaret edecek misiniz?
Tabii e, Sayın Hikmet Çetin e, bir Amerika ziyareti vardı. Kendisiyle bir İzmir seyahatimizi birlikte gerçekleştirmiştik. Randevunun günü için konuşmuştuk ancak bizim açıklamamız Cuma gününe kalınca o ziyareti bu hafta içinde yapamayacağız. Kendisi döndükten sonra yapacağız. Sayın Altan Öymen'i de İstanbul'da ziyaret etmeyi düşünüyorum. Merkez Yönetim Kurulu toplantılarına e, Vekaletimi yürüten grup başkan vekili arkadaşlarımız katılıyorlar, katılmaya devam edecekler. Çok özel bir gereklilik ortaya çıkmadıkça ben bundan sonraki süreçte Merkez Yönetim Kurulu toplantılarında grubumuz grup başkan vekillerimiz tarafından temsil edilecek.
Efendim bir de gündemde bir Kuveyt tartışması var. İşte bu Trabzon'da bir vatandaşın e, işte Kuveytli birisine, turiste daha doğrusu e, yumruk atması. E, burada tutuklandığını valilik açıkladı, geçmiş olsun dilekleriyle. E, aynı zamanda bir Kuveytli yazarın e, işte Atatürk düşmanlığı, Atatürk'e yönelik sözleri, dört yüz bin doları verin, hemen yatırım yapın, alın vatandaşlığı, e, yıkın gibi bazı ifadeleri var. Tüm bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz Türkiye'de hiçbir turiste, hiçbir konuğa, hiçbir sığınmacıya kötü muamele ve şiddetin mazur görülebilecek bir durum olduğunu düşünmüyoruz. Bu konuda gerekli önlemlerin alınması, gerekli özrün dilenmesinin hiçbir mahsuru yoktur. O konuda e, bir polemik alanı görmüyorum. Ancak daha sonra e, Kuveytli yazarın yaptığı açıklamaların yenilir, yutulur, kabul edilir tarafı yoktur. Kesin bir dille dün erken saatlerde ilk tepkiyi verenlerden biri olarak reddetmiştim. Bu yaklaşımı da telin ediyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurtardığı bu toprakların üzerinde ve kurduğu bu cumhuriyette onun ona dil uzatacak kimseye tahammülümüz olmaz.
İktidardan bir ses yok.
İktid- bu tip konularda iktidar partisi hızlı refleks verip hatta <laughs> neredeyse dönüp de ki biz o durumlarda böyle iktidar partisinin ve diğer partilerin refleks vermesini memnuniyetle ve beklentiyle karşılarız ve onlara o olanağı tanırız. Ama baktık ki meselede bu sefer doların yeşili olduğunda, körfezin sermayesi olduğunda, Türkiye'deki bir takım siyasetlerini e, idameye yönelik çıkar ilişkileri söz konusu olduğunda birileri dut yemiş bülbül kesiliyorlar. Buradaki çelişkiyi de bütün vatandaşlarımıza şikayet ediyorum. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.